Mesnevi şerhinde dört yüz kırk sekizinci beyitteydik. Burun odur ki o bir koku ala, koku onun bir mahalle canibine götüre. Burun hakikat kokusunu alandır ve aldığı koku da onu mahalli maksuda götürmek lazımdır diye Ahmet Avni Konuk şerh etmiş. Şimdi geçen konuşmada hatırlarsanız burun ve koku üzerine bir konuşma yapmıştık ki buradaki beyitler de bu konuyla ilgiliydi. Hakikat kokusundan bahsediyor burada. Şimdi neden görme değil de koklama? Çünkü hal ilmiyle alakalı buradaki konu. Yani hakikat denilen mertebe ya da hakikatin kendisi tasavvufta hallerle alakalı. Peki haller ne demek? Haller aslında bulunan ilmin kendisinden gelen ya da kalbe doğan tecelliler demek. Yani kalpte bir tecelli ortaya çıkıyor ve bunun bir hali var ve biz bu hal üzerinden hakikat hakkında fikir sahibi olabiliyoruz. Şimdi burada fiziki manada burundan bahsetmiyor. Yani fiziki ma- manada koklamak değil buradaki anlatılmak istenen. Bu burun burada mecazen kullanılıyor. Peki mecazen neyi işaret etmek için kullanılıyor? Şunu işaret etmek için kullanılıyor. Her düşüncenin kendine ait bir hali var ve biz bu hal üzerinden ancak düşünceleri ayırt edebiliriz. Hakikat ilmi böyle açılıyor bize. Dünyevi bir şey değil hakikat. Dolayısıyla fiziki şeylerle alakalı değil. Yani basit man- manada maddi şeylerle alakalı değil. Evet, devam edelim. Kokusu olmayan her bir kimse burunsuz olur. dört yüz kırk dokuzuncu beyit. O dini olan koku, kokudur. Zahiren burnu olup da koku almayan kimse hakikatte burunsuzdur. Fakat asıl koku dini olan kokudur. Dini kokuya, dini kokuyu almayan kimse ise zahiren burnu olsa ve zahiri kokuları alsa bile batinen burunsuzdur. İşte benim demin söylediğimi kendisi de şimdi şerhte açtı. Yani burada zahiri manada, bildiğimiz fizik manada burundan bahsetmiyor.
dini manada kokudan bahsediyor. Ve bu dini manada kokuyu alan asıl organ, burada ifade edilmemiş, biz ifade edelim, kalptir. Yani burada kalp ve haller diye de çevirebiliriz. Bu batini manada burun ile batini manada kokuyu kalp ve haller diye çevirebiliriz. Diğer ifadeyle kalp ve haller olarak ifade edebiliriz. Peki kalp nasıl ortaya çıkacak? Bu bir soru. Yani herkeste kalp var mı? Soru işareti. Çünkü kalp denilen yeti buradaki manasıyla yürek değil. Bizim anladığımız manada, gündelik dilde kullandığımız organ manasında yürek değil. Fiziki kalpten bahsetmiyoruz. Bir şuur durumundan bahsediyoruz kalp derken. Bu dini olan diyor. Dini yani batini de diyebiliriz burada. Aynı zamanda bu dini kelimesi için biz hakikat diyebiliriz. Peki neyi bu kokularla biz anlıyoruz? Biz bu kokularla aslında şeylerin özünü, olayların gerçek durumunu, yaşanılan vakaların hikmetini öğreniyoruz. Çünkü yaşam dediğimiz varoluş halimiz sadece maddi şeylerden oluşmuyor. Maddi şeyler araç. Biz birçok olay yaşıyoruz, birçok duygu, birçok ilişki, birçok ve bunlar içerisinde çok komplike bazen karmaşık olan hikayeler yaşıyoruz. Çoğu zaman ne olduğunu anlayamıyoruz başımıza gelen olayların ya da dünyada olan olayların ne olduğunu anlayamıyoruz. İşte hakikat denilen şey bunların aslında ne olduğunu, hakikatte, gerçekte, hikmetinin ne olduğunu anlamaya yönelik bir bilim ya da bilgi. İşte din bu aslında. Devam edelim. Vaktaki bir koku aldı ve onun şükrünü etmedi. Nimetin küfrü geldi ve burnunu yedi. Müla, e, mağaza şerhte. Mağaza bir kimse dinden bir koku almak nimetine mazhar olup da, yani bir kişi e, diyelim ki dinden koku alma nimetine mazhar oldu. Yani hakikatte kalbi açıldı. Gerçek manada şeylerin Olayların hikmetini görmeye başladı, anlamaya başladı. Onun şükrünü ifa etmezse onun bu şükürsüzlüğü o nimetin küfrü, yani setri hali takip etmek olur. Ve artık o kimse manevi burnunu yemiş, yani mahvetmiş ve istidadını zayi etmiştir. Şimdi diyor ki bu bir mertebedir tabii ki. Ve bu mertebeye ulaşan kişi şükrünü ifa etmezse, yani burada şükretmezse, onun bu şükürsüzlüğü küfür manasına gelir. O nimetin küfrü, yani kendisine verilen dinden koku alma nimetinin küfrü ve setri, örtülmesi demek olur. Şimdi burada şükür ne demek? Şükür aslında elhamdülillahi derken ifade edildiği gibi, Fatiha suresinin başında ifade edildiği gibi lillah olana, yani sadece Allah için olana yapılan faaliyettir. Ya da sadece Allah'a tahsis edilmiş olan faaliyettir. Yani şükür aslında Cenab-ı Hakk'ın kendisinin sadece hakkıyla yaptığı övmedir, değerlendirmedir aynı zamanda. Peki insan için bunu nasıl ifade edebiliriz? Bunun manası ne? İnsan için manası bu nimetin kaynağının kendisi olmadığı, kendi nefsinin olmadığının ve Cenab-ı Hak'tan verildiğinin sürekli olarak hatırlanması ve bunun anılmasıdır. Eğer Cenab-ı Hak'tan geldiği unutulursa o zaman nimete, verilen nimete e, haksızlık yapmış oluyoruz. Bu manada küfür ortaya çıkar. Yani biz din hakikatinin gerçek manada bize verilen, burada ifade edilen manasıyla kalbin kaynağının bizim kendi nefsimiz olmadığını sürekli olarak düşünmek durumundayız ve bunun şükrünü Cenab-ı Hakk'a yapmak durumundayız. Bunu ifade ediyor. Eğer biz kendi nefsimizde şükrünü yapmayıp, kendi nefsimizde şükrünü unutup, kendi nefsimizde bunu kendi üzerimize alınır isek o zaman örtmüş oluyoruz ve e, küfür durumuna düşmüş oluyoruz. Yani bir nevi örtme, küfür, kefere fiilinden, örtme fiilinden hakikati örtme durumuna düşmüş oluyoruz ki aslında bunu ifade ediyor.
Şükret, dört yüz elli birinci beyit. Şükret ve muhakkak şük-, şükredenlere bende ol, onların huzurunda öl, baki ol. Şükret. Çok önemli burada. Temel bir hal ya da bir şuur, idrak durumu olması gerek. Eğer şükretmezsek e, bize verilen nimetleri göremiyoruz. Yani burada şükür etmek aslında nimetleri görmek için, bu ilme sahip olmak için, nimetlerin ilmine sahip olmak için ya da nimetlerin ilmini idrak etmek için kesinlikle gerekli. Sadece şükretmek, şükretmekle kalma, aynı zamanda şükredenlere bende ol. Yani onların, onların yanında hizmet et, onlara hizmet et manasında söylüyor. Ve devamında onların huzurunda ol, öl. Onların huzurunda öl, baki ol. Yani bu huzurda öl ifadesi nefs-i emmarenin ölümü. Nefs-i emmare huzurda ölecek ama baki olacak. Kim baki olacak? Ruhumuz baki olacak. Ya da bizim kendi ruhumuzu idrak etmemiz söz konusu olacağı için kendimizdeki ölmeyen, ölümsüz, baki tarafı o tarafla yaşamaya başlayacağız ve ölümsüz olacağız bu şekilde. Bu şekilde ölümsüzlüğü anlamaya ve o hayata geçmiş olacağız. Şimdi burada ölümsüzlük ve ölüm konusu. Baki olmak ve ölmek. Önce ölmek, sonra baki olmak konusuna biraz değinebiliriz. Çünkü ölüm dediğimiz mevzu aslında Kur'an'da ifade edildiği gibi bir tatma meselesi. Zâikatil mevt, kulli nefsin zâikatül mevt ayetinde söylenildiği gibi zâikatül mevt yani tadılan bir şey. Ölüm mutlak bir son değil. Kur'an'da yaşanılan bir olay olarak ifade ediliyor. Bir son olarak ifade edilmiyor. Peki bunu yaşayan kim? Nefs, bütün nefisler deniyor. Yani bütün ayette bütün nefislerin ölümü tadacağı söyleniyor. Şimdi nefis ölüyor ve bunu tadıyor. Fakat bizde sadece nefis tarafı yok, aynı zamanda ruh tarafı var. Nefahtu fihimin ruhi ayetiyle ifade edildiği gibi Cenab-ı Hak bize kendi ruhundan vermiş, ihsan etmiş. Şimdi kendi ruhumuz bakımından biz ölümsüzüz, ölmüyoruz. Hatta kendi ruhumuz bakımından biz doğmadık da. Yani ruhumuz ezelden ebede kadar var olan bir Hakikatin, Cenab-ı Hakk'ın kendi varlığından gelen tecellisi. Şimdi biz bu yönümüzü dünyada nefsimizde çok, kendi bedenimizde kal, kalarak nefsimizde çok zaman geçirerek unutmaya başlıyoruz. Yani dünyaya gelir gelmez nefsimizle belli bir müddet sonra nefsimizle var olmaya başlıyoruz ve yaşamımızda bu nefsimizle idame ettirmeye başlıyoruz. Nefsimizle idame ettirmeye başladığımız andan itibaren, yani bedensel duygular ve ihtiyaçlar alanı, ruh tarafı örtülü kalıyor ve unutulmaya başlanıyor. Halbuki bizde bir de ruh tarafı var. Şimdi ruh tarafı, ölümsüz tarafımız, bunu unuttuğumuz için sadece kendimizi bedenden ve nefisten ibaret zannediyoruz. Hatta kendimizi sadece bedenden ibaret zannediyoruz çoğu zaman. Yani sanki bu et kemikten oluşan bir varlıkmış gibi hissediyoruz. Ve bütün korkularımız, çekincelerimiz, dünyadaki tutumumuz, duygularımız buna göre şekilleniyor. Şimdi halbuki hakikat ehli olsak, yani hakikate uyanan insanlardan olsak fark edecek, edeceğiz ki biz sadece et ve kemikten oluşan bir varlık değiliz. Aynı zamanda ruhu olan, hakikati olan ve ölümsüz olan bir varlığız. İşte bunu anlamak için, bunu idrak etmek için nefsin ölmesi gerekiyor. Nefsi emmarenin ölmesi gerekiyor ki biz kendimizde ölümsüz olan ruhani varlığı keşfedelim. Ruh varlığımızı keşfedelim. O keşfedildikten sonra açığa çıkmış oluyor. Aynı zamanda tecelli etmeye başlıyor. Yani sadece keşif etmek ya da idrak etmekle kalınmıyor. Aynı zamanda biz ruh, bir ruh varlığı oluyoruz. Bu tabii bütün yaşamımızı değiştiriyor. Yaşamımıza bakış açımızı değiştiriyor. Olaylara bakış açımızı değiştiriyor. Her şeye bakış açımızı değiştiriyor. Bu bakış açısı değişikliğine yol açan bir dönüşüm var aynı zamanda. Bunu ifade etmek için de baki ol ifadesi burada kullanılıyor. Şimdi ruhun üç, Kur'an'da anlatılan üç büyük mertebesi ya da üç büyük makamı var. Bir tanesinde Ruhi Sultani, bunu Hazreti Adem'den Hazreti Musa'ya kadar olan ruh mertebesi olarak, makam olarak ifade edebiliriz. Ruhu Sultani. Sonra Hazreti İsa'ya verilen Ruhul Kuds, kutsiyeti olan ruh, kutsi ruh diyebiliriz. Ruhul Kuds. Çünkü Hazreti Peygamber'de makam ve mertebesi ortaya çıkmış, ilahi ilim olarak ortaya çıkan Ruhul Azam var. Büyük ruh, en büyük ruh manasında. Ruhul Azam.
Şimdi seyri sülükte bütün bu bütün seyri sülüğün tamamında, yani Hazreti Adem mertebesinden başlayıp Hazreti Peygamber'in mertebesine kadar yapılacak olan bütün seyri sülükte bütün bu ruh, eğer hakka yakın yapılmışsa bütün bu ruh mertebeleri anlaşılmış ve idrak edilmiş olunuyor. Bu tabii çok az insana nasip olabilir. Çoğu zaman seyri sülük yapan kişiler Ruhul Kuds'te ya da Ruhul Sultani'de kalıyorlar. Ruhul Azam'a çok ulaşan olamıyor. Çünkü Ruhul Azam dediğimiz mertebe doğrudan Hazreti Resulullah'ın varisi olma konumuna geçmektir ki bu büyük mürşitlerde ortaya çıkıyor. Örneğin Abdülkadir Geylani, işte büyük Ahmed el-Rafai gibi e, büyük dervişlerde ortaya çıkmıştır. Böyle haller ortaya çıkmıştır. Bu Ruhul Azam. Bunun da kendine ait ilimleri var. Bu her ruhun kendine ait ilmi var. Şimdi bizim öncelikle öğrenmemiz gereken ruh mertebesi Ruhul Kuds'tur. Ondan önce Ruhu Sultani'dir. Yani aslında biz öncelikle Ruhu Sultani'yi öğrenmek durumundayız. Peki Ruhu Sultani ne demektir? Sultan ne demek? Sultan, saltanat manasında. Ruhun hakimiyet olarak ortaya çıktığı, hakim olduğu ve ruhun saltanatının ortaya çıktığı mertebedir. Yani ruhun nefsin karanlıkları üzerinden ya da ya da örtmesi üstünden açılması, onları açması, onları aşması ve zahir konumuna gelmesidir. Buna Ruhi Sultani diyebiliriz. Şimdi bu Ruhu Sultani'nin en önemli güzel özelliği güçle ilgilidir. Kudretle ilgilidir. Şimdi kudret önce kendisini nefsin boyunduruğu, yani nefsi emmare manasında nefsin boyunduruğu altından çıkmak olarak gösteriyor. Eğer biz nefsi emmarenin boyunduruğu altından çıkamaz isek manevi güce sahip olamıyoruz. Yani ruhu sultani manevi güç olarak da ifade edebilirsiniz. Böyle ifade edebiliriz anlamak için. Şimdi manevi güç olması için nefsi emmarenin tasallutu, egemenliği, bizim üzerimizdeki egemenliği ve gücünün kırılması lazım. Güçsüz hale dönüşmesi. İktidarını kaybetmesi lazım yani diğer ifadeyle. Bizdeki iktidarını, gücünü kaybetmesi lazım ki ruh oraya, o iktidara gelsin. İşte buna ruhu sultani, o iktidara geçen ruh ilk anlamıyla ruhu sultani oluyor. Bunun tecelli olarak Hakim olduğu alan esma alanı, isimler alanı. Yani esmalar üzerinde hakim olabilir. Ve burada esmaların tecellisine, o esmaları istediği yerde tecelli ettirme ve onları tanıma ve onlar üzerinde hakim olma kabiliyetinin ortaya çıkması demek. Şimdi bu batın ilmi olarak insanın e, Cenab-ı Hak'taki tecellileri üzerinden anlayabileceği bir makamdır. Dolayısıyla çok fazla ayrıntısına giremiyoruz. Çünkü bu ayrıntı şu anda ifade edilmesi için erken olan bir makam olur bizim için. Yani aslında biz şu anda henüz seyri sülûğün yeni ya da tasavvufun yeni ilkelerini anlamaya çalışan kişiler olarak böyle üst, daha üst bir alanı anlamakta zorlanabiliriz ve dolayısıyla burada idrak etme problemi ortaya çıkabilir. Çok fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. Ama söylemek istediğim şey şu, bu ruh birer, ruhun birer mertebeleri var ve bu mertebeler içerisinde ruh tecelli ediyor. Ve somut olarak tecelli ediyor. Bunun bir ilmi var. Onu aslında kısaca özetlemeye çalıştım. Yani kısaca yine özet geçersek, Ruhul Sultani olan mertebe esma mertebesi, Ruhul Kuds olan mertebe es, esmanın ötesinde sıfat mertebesi, Ruhul Azam olan mertebe zat mertebesidir. Bunların yani ruhun sıfattan önce esma, esmadan sonra sıfat, önce esma, sonra sıfat, sonra zat olarak üç tane mertebesi var. Şimdi dört yüz elli birinci beyti okuduk. dört yüz elli ikide vezir gibi yol vuruculuktan sermaye yapma, halkı namazdan alıkoyma. Şimdi bu vezire tekrar geri döndü. Zaten hep vezir hikayesindeyiz bildiğiniz gibi. Hristiyanlara gönderilmiş Yahudi vezir hikayesi var Mesnevi'de. Onu şerh ediyor. Yine burada vezir, yani bu sahtekar din tüccarı, din alimi gibi görünen Yahudi vezir, değil mi? Yani aslında sahte din, sahte din ve sahtekar dindar alim mi burada mecazen ifade ediyor vezir. Ona yine bir referans vererek beyitte ifade edilmiş. Şerhte ne diyor? Yani vezir gibi doğru yoldan giden halkın yolunu kesmeyi kendine iş yapma ve halkı hakka teveccühten alıkoy. Şimdi burada vezir Sahte dindar, sahte din adamı aslında daha doğru ifadeyle. Onu ifade ediyor ama sahte alimlere de mecazen. Sahte alimler ve sahte şeyhler, sahte mürşitler. Bunların hepsini mecazen referans veren terim burada vezir ifadesi. Ne yapma? Doğru yoldan giden halkın yolunu kesmeyi kendine iş yap. Yani halkın doğru yolda gitmesine engel olan engel olan din adamları, sahte din adamlarından bahsediyor. Ve halkı hakka teveccühten alıkoyma. Yani hak, hakla vasıl olmayı onlardan, onların elinden alma, onlardan uzaklaştırmak. Şimdi bu din konusunda Mesnevi'de ikinci hikayede anlatılan şey, değil mi? Burada uzun uzun anlatılan aslında bizim de sürekli okuduğumuz mevzu sahte din adamları mevzusudur. Bunu bir Yahudi vezir üzerinden anlatıyor. Burada Yahudi vezir tabii özellikle seçilmiş bir ifade. Çünkü Hristiyanlık nasıl ilk bozuldu onu da anlatıyor. Kimilerine göre buradaki vezir işte Aziz Paul diye de ifade edilir. Yani Hazreti Mevlana aslında Aziz Pavlus'u, Aziz Paul'ü e, işaret ediyor derler. Ama burada isim geçmiyor. Bu bir yorum. Ama biz bu ismi özel olarak buna atfetmeden bütün sahtekar din adamları, bütün sahtekar, sahte din alimlerini bu vezir olarak görebiliriz. Ve din konusunun, yani din, manevi hayatın kendisindeki en büyük engel bunlar. Dinin en büyük problemi şeytan değil, e, kafirler değil, sahte din alimleri. Yani en başta bunlar geliyor. Tabii ki şeytan da, işte kafirler de dine karşı çıkabilirler. Ona zarar vermeye çalışan insanlar olabilir ya da varlıklar olabilirler. Ama en tehlikelisi, en zarar vereni sahte din alimleri. Çok önemli. Mesnevi'nin bize öğrettiği önemli mevzu ki hakikatte de zaten böyle görüyoruz ve şahit oluyoruz. O kafir olan vezir, aslında kafir olan vezir, yani din adamı olarak gözüküyor, aslında kafir, inanmıyor. Dinin nasihi olmuş, o hileden helva içinde sarımsak kalmış idi. Burada yine benzetmelerle Hazreti Mevlana anlatmış bize. Bu benzetmelerde ne var? Nasihi olmuş. Yani dini yenilemeye çalışıyor, onu nesh etmeye çalışıyor. Ve o hileden de helva içinde sarımsak kalmış idi.
Şimdi bu ilginç değil mi? Helva içine sarımsak kalmış idi gibi bir benzetme. Yani kokuyla alakalı, yine sarımsak kokusuyla bilinen bir şeydir. Kokuyla alakalı bir benzetme yapmış. Bir mecaz kullanmış. Buraya dikkat etmek lazım. Ama önce bunu nasıl yapmış? Şimdi bundan sonraki beyitler bize bu Nesih hikayesinin, yani din içerisinde güya reform ya da yenileme yaparak hakikate döndüğünü iddia eden bu vezirin nasıl bunu yaptığını anlatacak. Şimdi ama başlık şu, diyor ki Hristiyanların mahirlerinin vezirin hilesini anlamaları. Yani vezirin hile yaptığını, din içerisinde nifak koyduğunu, din içerisinde nifak soktuğunu anlamaya başlıyorlar bazı Hristiyanlar. Bunu anlatmaya başlayacak. İsterseniz burada duralım. Bu beyti önümüzdeki sohbete bırakalım. Buradaki bölümü önümüzdeki sohbete bırakalım. Ama ilk beyti okuyarak isterseniz bırakalım. dört yüz elli dört. Her kim ki sahibi zevk idi, onun sözünden acılıkla levvem bir lezzet gördü. Doğru okuduğumdan emin değilim. Bir daha okuyayım. Pardon. Tevvem demiş. Her kim, hakik, her kim ki sahibi zevk idi, onun sözünden acılıkla tevvem bir lezzet gördü. Sahibi zevk olanlardan bahsediyor diyor ve onun sözünden acılıkla tevvem bir lezzet. Şimdi bu sözler önce, sözlerden kokuyu almak, o sözlerin acı mı tatlı mı olduğunu anlamak konusu. Şimdi burada ilginç nokta, buraya başlamadan sadece şunu söyleyerek bitireceğim. İlginç nokta şu, ayırt edici kriter, bilgiyi burada ayırt edici kriter sahibi olmak için sahibi zevk olmak gerekiyor. Yani zevk sahibi olmak gerekiyor. Yani tatma kabiliyetine sahip olmak gerekiyor. Şimdi tatma kabiliyeti sahibi zevk, daha önceki beyitlerde bize burun üzerinden, yani batini olarak burun, yani kalp diye ifade edebileceğimiz şuur üzerinden anlatılmıştı. Yine bu manada anlatılacak. Bu zeka değil, akıl değil buradaki manasıyla. Yani bizim gündelik dilde kullandığımız zeka manasında akıl değil ve herhangi bir tartma, ölçme manasında bir kıyas ya da analoji tarzında bir mantıki bir ifade değil.
Şimdi din ilmine girmek asıl manasıyla buradan ancak anlaşılabilir. Din ilmi. Ne demek? Sahibi zevk olma ilmine girmek demek. Onun yolunu anlatıyor seyri sülük. Yani asıl seyri sülükle biz din alanında gerçek manada alim olabiliriz. Eğer seyri sülük yapmamışsak, yani nefsimizi tezkiye etmemişsek, nefsi emmaremizi tanımıyorsak ve nefsi emmaremizi temizleyememişsek, nefsi emmaremizi öldürememişsek hiçbir konuda sahibi zevk olamayız. Dolayısıyla mantık bilmek, hadis bilmek, Kur'an Arapça bilmek yeterli değil. Bunları yeterli zannedenler din ilmine bilmiyorlar. Gerçek manada din ilmine sahip değil diye bitirelim. Önümüzdeki sohbette devam edelim kaldığımız yerden.